Yani FETÖ'cülerle, yani askerin bir kanadıyla, ordunun içinde bir kanatla, yani sermayeyle, yani bu işe bulaşmış kimlerse onlarla hesabınızı görün. Ama belediyelere kayyum atmak, radyo ve televizyonların kapısına mühür vurmak, muhalif olan gazetecileri, aydınları, akademisyenleri, sanatçıları bu ülkede hedef haline getirmek, tutuklamak, bu neyin ürünüdür arkadaşlar? Türkiye'de tek adam diktatörlüğüne dönük bir süreç yaşanıyor ve o hal aslında bugün ülkemizde darbe canavarına dönüşmüş bir zihniyet olarak geçerliliğini koruyor. Sessiz kalmayacağız. Taylan arkadaşımızı hepimiz tanıyoruz. Eğer RedHack'te bir sorunuz varsa bunu görün. Ama öncelikle RedHack'in çarşaf çarşaf ortaya serdiği pisliklerinizle yüzleşmeyi becerebilirseniz, başarabilirseniz belki her şeye çok daha farklı bakma noktasında olacaksınız. Bunu yapamıyorsunuz ama devrimcileri, gençleri hedef haline getirerek hiçbir somut gerekçeye, hiçbir hukuki gerekçeye dayanmadan günlerce gözaltında tutmak kabul edilecek bir şey değildir arkadaşlar. otuz yıldır bu ülkede şarkılarıyla tanıdığınız bir arkadaşınız olarak söylüyorum. on iki Eylül askeri faşist darbesi sürecini de kısmen yaşamış bir arkadaşınız olarak söylüyorum. Son otuz yılın en baskıcı, en faşizan uygulamalarıyla karşı karşıyayız. Dolayısıyla otuz yıldır faşizme karşı sessiz kalmadığımız gibi A K P ve sarayın tek adam diktatörlüğüne dönük bu ülkeye dayattığı bu faşizanlığa, bu darbeci zihniyete karşı da sessiz kalmayacağız, direneceğiz ve direnişimizi büyüteceğiz diyorum. Taylan arkadaşımız ve diğer arkadaşlar bir an önce serbest bırakılsın. Çünkü masum insanlar masumiyetin hiçbir şekilde yargılanma konusu edilemeyeceğini belirterek hepinize saygılar, sevgiler.
Susma, sustukça sıra sana gelecek. Susma, sustukça sıra sana gelecek.